Arkadaşlar selamlar. 9. sınıf matematik kazanım kavrama testlerinde 24'e kadar geldik. Konu denklem ve eşitsizliklerle ilgili uygulamalar. İlk soruyla başlayalım. Aşağıdaki karelerin içine yazılan sayılar komşu iki karedeki sayıların toplamıdır. Karelerin içinde verilen sayılara göre A çarpı B artı C çarpı D değeri kaçtır? Evet, oldukça güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi şekle bakmadan kendimiz bir örnek yapalım arkadaşlar. Oradan sorunun nasıl çözüleceğini çıkaracağımızı düşünüyorum. Bakın. Şimdi mesela 20 olsun değerlerden biri. Onun hemen komşusu da 13 olsun. Şimdi şuradaki komşu ne olur arkadaşlar? Bu ikisinin toplamı 13 edeceği için burası eksi 7'dir. Şimdi buradaki sayıyı nasıl bulacağız? Bu ikisinin toplamı eksi 7 olduğuna göre demek ki burası eksi 20'dir arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bu iki sayının toplamı eksi 20 olduğuna göre burası eksi 13. Bu ikisinin toplamı eksi 13 olduğuna göre burası da artı 7'dir arkadaşlar. Burası peki x eksi 13 7 ise x 20'dir. Evet arkadaşlar, bakın başlangıç noktamıza döndük. Artık bundan sonra buraya da 13 geliyor. Bakın aynı şekilde devam edecek bu. Bakın 20 13 burada da yakaladığımıza göre burası da burayla aynı olmak zorundadır. Burada şunu görmemiz lazım arkadaşlar. Bakın yani sayının 3 sonrası mutlaka negatif oluyor. Onun da 3 sonrası tekrar negatif oluyor. Yani eksi 1 ile çarpılıyor üçer aralıklarla. Ya bunun sebebi de şu, hani değişkenlerle ifade edersek mesela burada A varsa şöyle ayıralım. Burada A, mesela burada B olsun. O zaman burada ne olur? A eksi B olur. Hangi sayıyla B'yi toplarsak A eksi B olur? A eksi 2B ile. Hangi sayıyla A eksi B'yi toplarsak A eksi 2B olur? B ile. Eksi B ile. Bakın. Bakın 3 tane sonra B'den eksi B'ye ulaştık. Haliyle buradaki durum da aynı. Bunu şekilde nasıl kullanacağız arkadaşlar? Üçer üçer gittiğimizde sayıyı ters çevireceğiz. Şimdi 5'ten başlayalım mesela. Buraya geldik, buraya geldik. Burası eksi 5 o zaman.
3 daha gidelim. Burası, burası, burası. Demek ki orası da artı 5. Burası 5. Şimdi 8'i kullanalım arkadaşlar biraz. Buradaki 8'i. 1 buraya geldi, sonra buraya geldi. Son olarak buraya geldi. Orası demek ki eksi 8 olacak. Burası eksi 8 olacak. 3 daha gidin. 1, 2, 3. Demek ki burası da artı 8 olacak. Devam edelim. Bir 3 daha gittiğinizde bakın arkadaşlar burası eksi 8 olur. Bir 3 daha gittiğinizde 1, 2, 3. Orası da eksi, artı 8 olur tekrar. Şimdi 5'i 3 tane daha götürün arkadaşlar, bakın ters yönde götürelim. Şu 5'i. 1, 2, 3. Demek ki orası eksi 5. Burası da eksi 5. C'yi nasıl buluruz? Bakın C ile 8'in toplamı 5'i veriyorsa C eksi 3'tür arkadaşlar. Bütün sayıları bulduk. Bir A'yı da ekleyelim. A'yı unutmuşuz arkadaşlar. A'yı nasıl bulacağız? Buradaki 5'ten 3 tane daha giderseniz bakın 1, 2, 3. Demek A'nın hemen yanındaki kutuda da eksi 5 var. Şimdi A bu ikisinin toplamı olduğuna göre A da 3'tür arkadaşlar. Şimdi A 3, B 5, C eksi 3, D de eksi 5. Bu ikisini çarptığımızda artı olur 15. Bu ikisini çarpın, bu da 15. Toplayın 30 arkadaşlar. Cevap C. Sonraki soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre yarışma sonunda Elif'in toplam puanı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şu 3 kutuya A, B ve C'yi yerleştirelim. Sonra puan hesabı yapalım arkadaşlar. Elif, Mehmet ve Zeynep için. Şimdi bakın. Her doğru cevabı 5 puan verilmiştir diyor. Elif'in A tane doğrusu olduğuna göre 5 çarpı A puan alacak. Mehmet'in B tane doğrusu var. 5 tane B alacak. Zeynep'in 4 doğrusu var. 4 çarpı 5'ten 20 alacak. Her yanlış cevabı 5 puan düşülmüş arkadaşlar. Elif'in bir yanlışı var. Eksi 5 olacak. Mehmet'in 2 yanlışı var. Eksi 10. Zeynep'in C yanlışı var. Eksi 5 çarpı C. Ve yanlış yapıldığında arkadaşlar diğer yarışmacılara her yanlış için ikişer puan veriliyor. Şimdi Elif bir tane yanlış yapmıştı. O zaman Pardon. Mehmet ve Zeynep'e ikişer puan eklememiz lazım. 2 buraya, 2 buraya. Mehmet 2 yanlış yapmış. O zaman diğer iki yarışmacıya 4'er puan eklememiz lazım. 4 Elif'e, 4 Zeynep'e. Zeynep C tane yanlış yaptığına göre diğer iki yarışmacı yani Elif ve Mehmet'e 2C puan eklememiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bunları topladığımızda şöyle bir çizgi çekelim. Bunları topladığımızda bakın Elif'te 5A artı 2C eksi 5 burada, 4 de burada, eksi 1 var. Mehmet'e bakalım. 5B var. 2C var. Eksi 8 var. Zeynep'te de 20, 2, 4. O eksiler kafa karıştırmasın. 26 eksi 5C var. Şimdi Zeynep'in puanını biliyoruz 16. Mehmet'in puanı 26. Elif'in puanını bilmiyoruz. Şimdi şuradan başlayalım. 26 eksi 5C 16 ise 5C 10 olur. C de 2 olur arkadaşlar. C'yi 2 olarak şuraya yazalım. C2 ise arkadaşlar burası 4 olacağı için buraya 5A artı 3 yapalım. C2 ise burası 4 eksi 8 eksi 4 yazalım arkadaşlar. Şimdi burayı hesap edelim. 5B eksi 4 26 ise 5B 30'dur. B de 6'dır bu durumda. Şuraya 6 yazalım. Şimdi toplam soru sayısının 20 olduğunu biliyoruz. Bu durumda 4 burada, 6 burada, 10, 12, 14, 15 arkadaşlar. Bu durumda A'ya da 5 kalır. Buraya da 5 tane kalır. A 5 olduğunda arkadaşlar burası ne olur? 5 çarpı 5 artı 3'ten 28 olur arkadaşlar puan. Elif'in puanı. Buraya da 28 yazalım. Cevap D. Üçüncü soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre bu yardım kampanyasında makarnalar için kullanılan toplam koli sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şuraya bakalım. Şuraya kadar olan kısma. Şuradan şuraya kadar olan kısma bakalım. Şimdi bir kısmında 25 paket, bir kalan kolilere de 35 paket. Yani x tane kolye 25 paket konulduğunu düşünelim arkadaşlar. 25 çarpı x. 35'lerde y kolye konduğunu, y tane kolye konduğunu düşünelim. 200 paket makarna açıkta kalıyor. 1500 bu zaten. Demek ki 1500 eksi 200'den 1300 burası.
Şimdi ikinci kısma bakalım arkadaşlar buraya. 35 paket yerleştirilen koliler değiştirilmeden diyor. Buraya aynen tutalım. 35 çarpı y'yi aynen tutalım. 25 paket makarna yerleştirilen kolilere 40 paket yerleştiriliyor. Ama 4 tanesi boşta kalıyor. Demek ki x eksi 4 tane koliye 40 yerleştiriliyor arkadaşlar. Bu neye eşit? Tamamına. Hiç paket makarna boşta kalmamış. Şimdi arkadaşlar bakın burada 40x eksi 160 var. 40x eksi 160. Bu 160'ı sağa yolladığım zaman burası 160 olur. 1660 olur pardon. Burayı da 40x olarak düzeltebilirim. Şimdi iki tarafta da 35y olduğu için arkadaşlar alttaki denklemden üsttekini çıkardığımızda, taraf tarafa çıkardığımızda zaten bunlar sadeleşir. 40x eksi 25x 15x olur arkadaşlar. 1660'tan da 1300 çıkardığınızda 360 olur. Buradan x eşittir 360 bölü 15'ten 24'ü buluruz. X 24 ise arkadaşlar herhangi bir denklemde yerine koyun. Burada koyalım. 25 çarpı 24 600. Şöyle yazalım. 25 çarpı 24 artı 35 çarpı y 1300 ise burası 600. 600'ü sağ tarafa gönderelim. Burası 700 olur. Buradan y eşittir 20. Bu ikisini topladığınızda 44'ü buluruz arkadaşlar. Cevap D. Dördüncü soruya devam edelim. Bir kralın 729 altından oluşan bir hazinesi bulunmaktadır. Bu altınların görünüş olarak hepsi aynı fakat bir tanesinin kütlesi diğerlerinden farklıdır. Eşit kollu terazi yardımıyla kütlesi farklı olan altın bulunmak istenmektedir. Buna göre en az kaç tartım sonunda kütlesi farklı olan altın kesin olarak bulunur? Evet arkadaşlar, kesin. Çünkü kesin ifadesi kullanmasaydı şanslıysak bir seferde bulurduk. Nasıl? 729'u 2'ye böldük. 364 bir yere, 364 bir yere. Bu ikisi eşitse şanslıysak bu dışarıda kalan bir tanesi farklı derdik ama kesin olarak bulunma söz konusu olduğu için en az bir de arkadaşlar hedefimiz en az tartım. O yüzden 2'ye değil 3'e bölerek devam edelim. Nasıl kullanacağız 3'e? Mesela elimizde 3 tane olsa arkadaşlar. 1, 1, 1. 3 tane altın olsa. Ben bu ikisini tartsam mesela. Bu ikisini tartsam. Eşitse biliyorum ki bu. Eşit değilse Mesela bu bundan küçük gelirse kesin biliyorum ki bu. Tartımda bu küçük gelirse, pardon orayı yaptık. Bu büyük gelirse kesin olarak biliyorum ki bu. O yüzden 3'e bölerek devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi 729'u 3'e böldüğümüzde 243'ten 3 tane grup oluşturduk arkadaşlar. Şimdi biraz önceki aynı mantık. Bu ikisi eşitse kesinlikle o kütlesi farklı olan burada. İlki ikinciden az tartarsa kesinlikle burada. Fazla tartarsa kesinlikle burada. O yüzden arkadaşlar biz bir tane 243 ile yolumuza devam edeceğiz kesin. Bir sonrakinde 81 olacak bu. Ve böyle devam edecek arkadaşlar. Bu arada bakın 243 3'ün 5. kuvvetidir. Bu 3'ün 4. kuvveti. Oraya da dikkatinizi çekmek istiyorum. Böyle devam ettiğimizde aslında cevabın buradaki 3 üzeri 0'a kadar gideceğimizden 5 artı 1'den 6 olduğunu buluyoruz ama devam edelim. Bakın 9, 9, 9, 3'ün karesidir bu. 3, 3, 3 oldu. 3 üzeri 1 ve son tartım 1, 1, 1. İlk başta konuştuğumuz 3 üzeri 0. Bakın arkadaşlar 6 tane tartım yaparak problemli olan, kütlesi farklı olanı bulabiliyoruz. Sonraki soruyla devam edelim. 20 soruluk çoktan seçmeli bir sınavda her doğru cevap için 5 puan verilirken her yanlış cevap için 2 puan silinmektedir. Sınava katılan herkesin tüm soruları işaretlediği ve herkesin puanlarının birbirinden farklı olduğu bilinmektedir. Buna göre bu sınava katılan en fazla kaç kişi vardır? Şimdi arkadaşlar en yüksek puan hepsini doğru yapan arkadaşlar. 20 doğru, 0 yanlış, haliyle 100 puan. Bakın. Şimdi bunun aynısı olamayacağı için herkesin puanları birbirinden farklı olduğu için bir sonraki en yüksek puan 19 1 olur. Bakın boş bırakma da yok galiba. Tüm sorular işaret. Aynen. Şimdi 19 tane doğru 95 puan, bir yanlış 93 puan. Bir sonraki 18 2. Bakın 86 puan eder. Buradan 90, 2 tane 2 gitti 86. 7'şer 7'şer azalır arkadaşlar. Ama zaten gördüğünüz gibi bu böyle devam eder. En sonunda da 0 doğru 20 yanlış farklı bir puan oluşuyor. Yani eksi 40 gibi bir puan oluşur. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu ikisi arasında kaç tane satır vardır? Yani bu toplam kaç satır vardır burada? O bize cevap verecek. Şimdi 1'den 20'ye kadar olsaydı 20. Bir de 0 olduğu için 21 diyeceğiz arkadaşlar. Cevap C. 6. soruya devam edelim.
Bir okulda fizik, kimya, biyoloji ve matematik derslerinden eşit sayıda soru sorularak sınav yapılmıştır. Öğrencilerin bu sınavdan başarılı olması için en az 3 dersten başarılı olması ve bir dersten başarılı olması için o dersten sorulan soruların en az yarısını doğru cevaplaması gerekmektedir. Bu sınavdan başarısız olan bir öğrencinin doğru cevap sayısı en fazla 46 olabildiğine göre sınavda toplam kaç soru vardır? Şimdi arkadaşlar bakın şurada fizik, kimya, biyoloji ve matematik olarak oluşturalım. Hepsinde x tane soru var. Eşit sayıda denmiş çünkü. Şimdi başarısız olması için cevaplayabileceği en fazla 46 diyor. Bu şöyle mümkün olabilir arkadaşlar. Örneğin matematikte kimyayı seçelim. Bunların tamamını doğru yapar. Aslında bir tane derste daha yani x bölü 2 doğru cevap verebilse 3 ders olacak ve geçecek. Fizik ve biyolojide de x bölü 2'ye yani yarısından bir tane eksik yaptığını düşünün arkadaşlar. Olabilecek en fazla durum budur. Yani en fazla doğru cevap. Yani bu durumda ne oldu? Bu ikisinden geçti. Bu ikisinden kaldığı için 3 ders sağlayamadı ve başarısız oldu diye düşüneceğiz. Şimdi topladığımızda arkadaşlar bakın 1x, 2x, 2 tane yarım var. 3 tane x arkadaşlar. 3 tane x eksi 2 46 ise 3x 48'dir. Buradan x eşittir 16'yı buluruz. 4x olduğu için 4x de 64'tür arkadaşlar. Cevap E. Sonraki soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre herkesin birer tabak aldığı doğum gününde Aysun Hanım tüm kekler için büyük tabak kullansaydı toplam kaç tabak gerekirdi? Şimdi arkadaşlar 30 kişilik bir doğum günü planından bahsediliyor. X tane tabak 2 tane kek, Y tane tabakta 3 tane kek içersin. Biz neyi biliyoruz? Plan 30 kişilik olduğuna göre X artı Y 30 arkadaşlar. Küçük tabaklara koyulan kek sayısının büyük tabaklara koyulandan 45 fazla olduğunu söylüyor arkadaşlar. Haliyle bakın burada yani küçük tabaklarda 2 tane kek olduğuna göre buraya koyulan toplam 2x, buraya da toplam 3y. Yani 2x eksi 3y'nin 45 olduğu söylenmiş. Şimdi burayı 3 ile çarpayım, burayı da 3 ile çarpayım. Burası 90 oldu.
Taraf tarafa topladığımda arkadaşlar, biraz daha düzgün çizelim. Taraf tarafa topladığımızda y'ler birbirlerini götürdü. 135, buradan x eşittir 27'yi bulduk arkadaşlar. X 27 ise y de 3. Yani 27 tane 2, 54 tane kek burada. 3 çarpı 3, 9 tane kek burada arkadaşlar. Şimdi katılım planı 3 bölü 2 katı olmuş. Yani 30 kişiydi. 3 bölü 2'si ne olur arkadaşlar? 45. Yani 15 kişilik bir plan değişikliği var. 15 kişiye daha küçük tabaklar ile servis edilmiş arkadaşlar. Yani 15 çarpı 2, küçük tabaklarda 2 kek var çünkü. 30 kek daha burada. Şimdi toplam kaç kek kullanıldı arkadaşlar? 54, 9, 63. 30 daha 93 arkadaşlar. Şimdi büyük tabak kullanıldığında 3 tane kek koyuluyordu her tabağa. 93'ü 3'e böldüğümüzde cevap 31 olur. Cevap B. Sonraki soruya devam edelim. Verilen bilgilere göre 3. günün sonunda Ali ve Betül toplam 200 sayfa kitap okuduğuna göre Betül'ün ilk gün okuduğu sayfa sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar tablomuzu oluşturalım. Ali, Betül. İlk gün ikisi de eşit okumuş arkadaşlar. Bakın. İlk gün okudukları sayfa sayısı birbirine eşittir. Şimdi ilk günden sonra Ali her gün en az 2, en fazla 3 katı. Bakın ikinci günü bilmiyoruz. Burası birinci gün. Burası ikinci gün. Burası üçüncü gün olsun. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz ama eşitsizlik olarak ifade edersek soru işareti 2x ile 3x arasında. Betül'de 3 katı ve 4 katı bakın. Şurayı uyguluyoruz arkadaşlar. Yani bilmiyoruz ama 3x ile 4x arasında kapalı aralık. Şimdi bu ifadenin aynı şekilde benzer uygulamayı en az 2, en fazla 3 için en az olan değeri 2 ile çarpacağız. Yani 2 katı gittiğini düşünün Ali'nin hep en az durumda. 2x sonra 4x olacak arkadaşlar. En fazla ne kadar olacak? 3 katına çıkardı 3x, bir daha 3 katına çıkardı 9x. Burada da 9x var. Benzer şekilde Betül'de hep 3 katına çıktığında en az durum 3x sonra 9x olur. Hep 4 katına çıktığında 4x sonra 16x olur. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini topladığımızda eşitsizlik sistemi olarak düşündüğümüzde bakın Şimdi bize söylenen 200 okumuş. Şimdi sol tarafa baktığımızda 6x, 9x, 18x. İki tane de burada 20x arkadaşlar. Sağ tarafa bakıyorum. 3, 7, 16, 32. İki tane de 2x yukarıda var. 34x. Şimdi şu denklemi çözdüğümüzde ne olur? Ayrı ayrı çözeceğiz. İki taraf 20'ye böldüğümüzde x küçük eşittir 10'u buluruz. Şurayı çözdüğümüzde arkadaşlar 34x büyük eşittir 200 dediği için 34 çarpı 6 204'e eşit. O yüzden ikinci kısım için de şunu söyleyebiliyoruz. X 6'dan büyük olmalı. Yani 5 olursa 170 oluyor. Büyük eşit diyeceğiz. Pardon arkadaşlar. Büyük eşittir 6 olmalı. 6 da oluyor yani. Şıklarda bu ikisine de uygun. Bu ikisinin kesişimi yani 6 küçük eşittir x küçük eşittir 10 olan tek bir şık var. O da A. Sonraki soruyla devam edelim. Bir kırtasiyedeki kitap, defter ve kalemlerin birer adetlerinin alış ile satış fiyatları TL cinsinden tabloda verilmiştir. Bu kırtasiyede 7 günün sonunda bu ürünlerden toplam 92 adet satılmıştır. Her üründen elde edilen kar miktarı eşit olduğuna göre 7 günde kaç adet defter satılmıştır? Şimdi arkadaşlar kar miktarları eşitse buradan elde edilen kar 10. 60 eksi 50, 24 eksi 18, 6, 2. Şimdi kar miktarları eşit olması elde edilen kar miktarının bu 3 sayıya da bölündüğünü gösteriyor arkadaşlar. O zaman en küçük ortak kattır arkadaşlar. 10 ve 2'nin en küçük ortak katı 10'dur. 10 ve 6'nın en küçük ortak katı da 30'dur arkadaşlar. O yüzden burada 3x satıldığını düşünelim. 30x etti bakın kar miktarı. O zaman buraya 5x, 30x 6'ya böldüğümüzde buraya da 15x gelir. Şimdi bunları topladığımızda 23x'in bize 92 olduğu söylenmiş. 92 adet satılmış. Buradan x eşittir 4'ü buluruz arkadaşlar. X eşittir 4 ise 5x eşittir 20 deriz. Cevap E. Sonraki soruyla devam edelim. 6 dairesi bulunan bir apartmanın garajına aynı anda toplam 4 araç park edebilmektedir. Bu garaja 30 günlük araç park planı hazırlamak isteyen apartman yönetimi aşağıdaki bilgilere göre plan oluşturmuştur. Garajı sadece A, B, C, D, E ve F araçları kullanacaktır. Her aracın garajı kullandığı gün sayısı eşittir. Garaja her gün kapasitesi kadar araç park edecektir. Bu plana göre A ve B araçlarının aynı anda garaj dışında olduğu kaç gün vardır? Şimdi arkadaşlar bakın.
Şimdi 6 günlük plan bu şekilde. Bir sonraki gün yine A, B, C, D. Yani ilk günün aynısı. Yani her 6 günde bir bu durum tekrar ediyor. Bu plan. Şimdi A ve B araçtan aynı anda garaj dışında olduğu tek bir gün var arkadaşlar. Bakın o da burası. Yani 6 günde bir tane, yani bir günde A ve B aynı anda garaj dışındaysa 30 günde arkadaşlar haliyle 5'tir. Cevap B. Arkadaşlar bu testte iki soru daha var. Önceki yıllarda çıkmış sorular, telif söz konusu olduğundan hep söylediğim gibi burada çözemeyeceğim. Siz mutlaka bakın. Bu sorunun çözümüyle birlikte bu testteki soruların çözümlerini tamamlamış olduk o iki soru hariç. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.